Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Ankara'dan hepinize merhaba sevgili Ahval dinleyicileri. Yeni bir Ankara Rüzgârı'nda ben Zülfikar Doğan hafta ortasında yine gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağım. Türkiye siyasetinde ana başlıklardan bir tanesi dün 4. yıl dönümü değerlendirilen, 4. yıl dönümü anılan 15 Temmuz 2016'daki başarısız askeri darbe teşebbüsüydü. Dün daha önce olduğu gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde anma törenleri yapıldı. Bu törenlerde özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mecliste yapacağı konuşma nedeniyle muhalefet partilerinden Cumhuriyet Halk Partisi oturuma katılmayacağını açıkladı. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu da bunun gerekçesini 15 Temmuz şehitleri ve gazilerinin ailelerinin meclise davet edilmemelerini gerekçe gösterdi. Hatta 15 Temmuz'u biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi uzun bir süredir 20 Temmuz'da ilan edilen olağanüstü hal ve kanun hükmünde kararnamelerle yönetime geçilmesinden dolayı bir sivil darbe yapıldığını iddia ediyor. Bir gün önce de, yani 15 Temmuz'dan bir gün önce de CHP grup toplantısında benzer iddialar Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu tarafından tekrar dile getirildi. Daha önce Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak 15 Temmuz'un bundan böyle kutlanması kararlaştırılmıştı. Muhalefet partileri, Milliyetçi Hareket Partisi dışında aksine Milli Birlik Günü'nde milletin ayrıştırıldığını, son 4 yıldan bu yana pek çok kişinin FETÖ'cü olarak yaftalandığını, hatta kanun hükmünde kararnamelerle FETÖ'yle ilişkisi olmayan ancak muhalif çizgideki sosyal demokrat, liberal, demokrat kesimlerden de on binlerce insanın kamudan ihraç edildiğini öne sürüyorlar. Yani iktidarın bunu bir fırsat olarak kullandığı iddiasını sıklıkla yineliyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise hem dün yaptığı konuşmada bir daha böyle bir şeye izin vermeyeceklerini, 2023 hedefleri etrafında kenetlendiklerini söyledi. Arkasından da Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde şehit ve gazi ailelerine bir yemek verildi. Burada yaptığı konuşmada da Cumhurbaşkanı Erdoğan, muhalefetin 15 Temmuz şehit ve gazileri için toplanan bağışların akıbetiyle ilgili sorularına bugüne kadar cevap verilmemesine rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan şehit ve gaziliğin manevi ruhunu bilmeyenler bunu anlayamazlar karşılığını verdi. Biz işte salgın sürecinde şehit ve gazi ailelerine biner lira aylık yardım yapıyoruz. Bu yardımları mümkün olduğu kadar da sürdüreceğiz dedi. Bu paraların 340 milyon liraya yaklaşan bu paraların bir vakıf marifetiyle değerlendirileceğini dile getirdi. Dolayısıyla bu bağış kampanyasında toplanan paralarla ilgili tartışmalar devam ediyor. Bugün de yine CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay, Anayasa Mahkemesi'ne çoklu baro yasasının iptali için yaptığı başvuruda aynı konuya değindi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konudaki soruları yanıtsız bırakmasını eleştirdi. İnsanların hakkını araması neden suç olsun, neden maneviyatsızlık olsun? Bu para 15 Temmuz şehit ve gazileri için toplandı. 4 yıldır bu paranın ne olduğuyla ilgili neden bir bilgi verilmiyor sorusunu yöneltti Engin Altay. Dolayısıyla 15 Temmuz anma törenleri adında Milli Birlik Günü denilmesine rağmen bir anlamda Milli Birlik geri planda kaldı. Yine iktidar ve muhalefet tartışmaları arasında bir anma töreni düzenlendi. Biraz da bir ayağı eksik diyebiliriz. Dediğim gibi ana muhalefet partisinin bu törenlerde yer almaması dolayısıyla. Diğer taraftan siyaset gündeminin son 2 haftadan bu yana sıcak konularından bir tanesi avukatlık yasasında yapılan değişiklikle çoklu baro sistemine zemin yaratılmasıydı. Bununla ilgili kanun meclisten akp, MHP oylarıyla geçirildi. Muhalefetin ve baroların itirazlarına rağmen Cumhurbaşkanı tarafından da imzalanarak dün resmi gazetede yayınlandı ve yürürlüğe girdi. Tabii dün resmi tatil ilan edildiği için 15 Temmuz Cumhuriyet Halk Partisi hazırlığını yapmış olmasına rağmen Anayasa Mahkemesi'ne başvurusunu bugün gerçekleştirebildi. Engin Altay tarafından dava dilekçesi verildi Anayasa Mahkemesi'ne ve çıkışta da CHP Genel Grup Başkan Vekili yaptığı açıklamada 28 maddelik bu yasanın 2 maddesinin yürütme ve yürürlüğe giriş tarihiyle ilgili olduğunu, geri kalan 26 maddenin ise 21'inin anayasaya aykırılığıyla ilgili olarak iptal başvurusunda bulunduklarını söyledi. Anayasanın 135. ve ilgili maddelerini gündeme getirdi. Bunun yanı sıra yapılmak istenen değişikliklerle sadece 3 baronun hedef alındığını, Ankara, İstanbul ve İzmir barolarının hedef alındığını, bu baroların dağıtılmaya, bölünmeye, parçalanmaya çalışıldığını öne sürdü. Bunun çok tehlikeli bir adım olduğunu, zaten Türkiye'de iktidarın toplumu farklı şekilde ayrıştırmaya çalıştığını ama şimdi adliyenin etnik, mezhep, inanç, yaşam tarzı çerçevesinde barolarla ayrışacağını, iktidara yakın barolar veya partili barolar oluşacağını öne sürdü. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay baştan itibaren bunun anayasaya aykırı olduğunu söyledi. Bir de eylemli İç tüzük ihlali gerekçesini gündeme getirdi. Bunun da yasaların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmesiyle ilgili tüzük ihlallerini kapsadığını vurguladı. Bu yasa teklifi meclise verildikten sonra üzerinden 48 saat geçmeden iç tüzük uyarınca komisyonda ele alınmasının mümkün olmadığını, ancak iktidar ortaklarının bunu alelacele hemen komisyonda görüşmeye başladıklarını, dolayısıyla daha baştan itibaren zaten bu yasanın yok hükmünde sayılması gerektiğini dile getirdi. Tabii Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru öncelikle iptal davası, fakat iptal davasının yanı sıra bir de telafisi mümkün olmayan bir takım yanlışların, hataların ortaya çıkabileceği gerekçesiyle yürürlüğün öncelikle durdurulması talebi var başvuruda. Çünkü bir yandan patent enstitüsüne çeşitli illerde yeni baro başvuruları yapılıyor, İsim hakkı alınıyor. Eğer bu baroların kuruluşu gerçekleşirse Anayasa Mahkemesi'nin bu davayı ele alma süreci içerisinde bir taraftan iptal kararı verse de kararlar geriye yürümediği için bu baroların, yeni kurulacak baroların akıbetiyle ilgili bir belirsizliğin ortaya çıkabileceği söz konusu ediliyor. Bunun yanı sıra Anayasa Mahkemesi şayet iptal kararı verirse bununla ilgili yasama organına, yani meclise en kısa sürede yeni bir yasal düzenleme yaparak boşluğu doldurmasını isteyecek deniliyor. Dolayısıyla bunlar tabii çeşitli yorumlar ama öncelikle yasanın yürürlüğünün durdurulması talebi var. Yani Anayasa Mahkemesi önce şunu diyebilir: tamam, ben bu yasanın iptali başvurusunu esastan görüşeceğim ama önce uygulanmasını durduruyorum çünkü telafisi mümkün olmayan sorunlar ortaya çıkabilir diyebilir. Dolayısıyla CHP bugün başvurusunu yaptı. Türkiye Barolar Birliği de bu konuda hazırladığı bir rapor var. Düzenlemenin tamamıyla anayasaya aykırı olduğu görüşünü içeren bir rapor bu. Bu raporu da Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer partilere de gönderdi Türkiye Barolar Birliği bugün. Dolayısıyla bir anlamda CHP'nin tezlerini de teyit eden bir düzenleme olduğu yönünde Barolar Birliği'nin görüşü de resmi olarak açıklanmış oldu. Tabii iktidar biz işte barolardan, hukuk derneklerinden görüş aldık diyor ama ortada da gerçekten dikkat çekici acayip bir durum var. Hem Barolar Birliği hem 81 baro bu düzenlemeye karşı olduklarını beyan ediyorlar. Baro başkanları yürüyüş yapıyorlar ama iktidar da diyor ki biz barolardan görüş aldık. Bu düzenlemeye onlar da onay verdiler ama hangi baronun onay verdiğini, kimlerin destek verdiğini de açıklamıyorlar. Diğer taraftan muhalefetin yine Bu çoklu baro düzenlemesiyle işte etnik kökene dayalı, siyasi ideolojiye dayalı, hatta PKK'nın, FETÖ'nün bile baro kurabileceği, kurdurabileceği yönünde iddialar dile getirildi. AKP Grup Başkan Vekili Bülent Turan, kuruyorlarsa kursunlar yanıtını vermişti bu iddialara. Şimdi bugün Engin Altay, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve iktidarın destekçi ortağı Devlet Bahçeli'ye de bu soruyu yöneltti. Siz Bülent Turan'ın, yani AKP Grup Başkan Vekili'nin FETÖ de baro kursun, PKK da baro kursun sözlerine katılıyor musunuz? Bu beyanatın arkasında duruyor musunuz sorusunu yöneltti. Tabii buna MHP'den ne cevap gelecek? Önümüzdeki saatlerde veya yarın muhtemelen CHP sözcülerinden birisi ya da doğrudan Devlet Bahçeli'nin kendisi bu konudaki görüşlerini açıklayacaktır. Çünkü baroların bölünmesiyle ilgili düzenlemeye en baştan itibaren Devlet Bahçeli de desteğini beyan etmişti. Siyasette bir başka gelişme, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı Man Adası belgeleriyle ilgili. Kılıçdaroğlu Man Adası'nda işte bir sterline kurulan şirketin Cumhurbaşkanı Erdoğan ailesi, eniştesi ve akrabalarının kurmuş olduğu bir şirketin milyonlarca sterline devrinin gerçekleştiğini ve paranın Türkiye'ye transfer edildiğini, bu paranın kaynağının ne olduğunu sormuştu. Cumhurbaşkanı'nın avukatları Kılıçdaroğlu'na karşı maddi manevi tazminat davası açtılar. Bu davalar daha önce sonuçlanmıştı. Yüklü bir tazminata mahkum edilmişti CHP Genel Başkanı. Ama İstinaf Mahkemesi bu kararı bozdu, usulden bozdu. Şimdi bugün iki ayrı mahkeme iki ayrı tazminat kararı daha verdi. Bir tanesi daha önce İstinaf Mahkemesi'nin bozduğu 197 bin liralık tazminat kararında mahkeme ısrar etti. Aynı yönde yeniden karar verdi. Diğer davada ise Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında ortaya atılan bu iddianın Man Adası'nda usulsüz bir şekilde bir sterlinlik şirketin 15 milyon sterline satıldığı yönündeki iddiaların Erdoğan'ın baba olma vasfı nedeniyle ailesini ve yakınlarını da töhmet altında bıraktığı gerekçesiyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oğulları, kızları, eniştesi, dünürleri hepsine toplamı 359 bin liraya ulaşan tutarda CHP Genel Başkanı'nın manevi tazminat ödemesi yönünde bir karar çıktı bir başka mahkemeden. Yani toplamı 500 bin lirayı aşan bir tazminat mahkumiyeti söz konusu ana muhalefet lideri açısından. Tabii muhtemelen Kılıçdaroğlu'nun avukatları bu kararları da temyiz edecekler. İstinaf aşaması söz konusu olacak. Orada onaylandığı takdirde bu paraları Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesine ödemek zorunda kalacak CHP Genel Başkanı. Dediğim gibi aslında Ayasofya'nın açılışı kararıyla beraber muhafazakar kesimde geçmişe dönük bir takım düzenlemelerin karşılanması talepleri gündeme gelmeye başladı. Hatta hilafetin tekrar geri getirilmesine ilişkin talepler iktidara yakın medya kuruluşlarında, ekranlarda dile getiriliyor. Son olarak da 2011 yılında İstanbul'da Türkiye'nin ev sahipliğinde imzalanan Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi olarak anılan kadına karşı şiddetin, tacizin, aile içi şiddetin önlenmesi, kadın haklarının ve kadının güvence altına alınması yönündeki sözleşme, Türkiye buna ilk imza atan ülkeydi. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan'ın da yöneticiler arasında bulunduğu Kadın ve Demokrasi Vakfı bu sözleşmenin ihtiraslı savunucuları arasındaydı. Fakat son dönemde muhafazakar kesimde özellikle bu Avrupa Konseyi'nin İstanbul Sözleşmesi olarak adlandırılan ve Türkiye'nin de bir numaralı imza sahibi olduğu sözleşmeden Türkiye'nin çekilmesi yönünde talepler gündeme gelmeye başladı. İşte aile içinde kadının korunmasına, erkeğin şiddet uygulamasına yönelik bu düzenlemelerden neden şimdi AKP'nin rahatsız olduğu yönünde sorular var. Kadın dernekleri buna karşı çıkıyorlar ama tabii kademli bir tavır değişikliği var. Yani AKP'ye yakın kadın vakfında bir değişiklik var tavrında. Çekilelim diyorlar onlar da bu sözleşmeden. Numan Kurtulmuş nasıl imza attıysak, sözleşmeye girdiysek aynı usullerle de çıkabiliriz bu sözleşmeden diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da AKP Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nda bu konuda bir inceleme başlatılması ve hangi maddelere şerh konulabileceği, hangi maddelerde Türkiye'nin imzasını geri çekebileceği yönünde bir hazırlık yapılmasını istediği medyaya yansıdı. Dolayısıyla bu da bir geri adım olarak değerlendiriliyor. Özellikle kadın haklarından, kadına yönelik şiddetin bertaraf edilmesi düzenlemesinden muhafazakar kesimdeki bu rahatsızlığın tabii AKP'nin oy tabanını da etkilediği ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu çerçevede bu sözleşmeyi bir daha gözden geçirelim ve gerekirse biz bundan imzamızı çekelim dediği dile getiriliyor. Böyle bir girişim de var. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu burada da iktidara tepkisini ortaya koydu. Kadınların korunmasından neden rahatsız oluyorsunuz dedi. Kadına şiddetin önlenmesinden niçin rahatsızlık duyuyorsunuz? En azından ilk imzacısı olduğunuz ve İstanbul'un ev sahipliğinde yapılan bu sözleşmede imzanızın arkasında durun dedi. Türkiye'yi bu kadar geriye götürmeyin, çağın karanlıklarının gerisine götürmeyin çağrısında bulundu. Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi de önümüzdeki günlerde yine hem kadın hakları konusunda hem de siyasi tartışmalar konusunda Türkiye gündeminin önemli başlıklarından birisi olacak gibi görünüyor.
Son olarak ekonomiyle ilgili iki sıcak gelişme yaşandı bugün. Bir tanesi Avrupa Birliği her 15 günde bir yaptığı değerlendirmede seyahat kısıtlamalarını kaldırdığı ülkelerin listesini ilan ediyordu. Daha önce 1 Temmuz'daki listeye Türkiye girememişti ve buna tepki göstermişti. Hatta Dışişleri Bakanı, Turizm Bakanı Berlin'e gittiler. AB yetkilileriyle, Alman hükümet yetkilileriyle dönem başkanı olarak Almanya başladığı için göreve onlarla görüştüler. Türkiye'de salgınla mücadelenin çok başarılı olduğunu, turizm için kapıların açılmasını talep ettiler ama olmadı. 15 gün sonra tekrar değerlendireceğiz zaten denilmişti Türkiye'ye. Şimdi ikinci değerlendirme, yani 1 Ağustos'tan önceki değerlendirme de açıklandı ve Türkiye yine listede yok. Dolayısıyla tabii turizm gelirleri Türkiye açısından çok önemli bir döviz kaynağı. İhracat gelirleri bir taraftan geriliyor. Şimdi turizmde umutlar iyice azaldı diyebiliriz. Çünkü 1 Ağustos'tan sonra geriye artık turizm sezonu açısından 1-1,5 aylık bir süre kalıyor. Bu süre içerisinde seyahat kısıtlamaları kaldırılsa da Türkiye'ye gelecek turist sayısı oldukça az sayıda olacak ve Türkiye'nin beklentilerini karşılamaktan çok uzak bir döviz geliri söz konusu olacak. Dolayısıyla burada da bir düş kırıklığının söz konusu olduğunu dile getirmek yanlış olmaz. Bunun yanı sıra bütçe verileri açıklandı bugün. Haziran ayı bütçe verileri açıklandı. Gerçekten oldukça vahim bir tabloyla karşı karşıya olduğu söylenebilir Türkiye'nin. Haziran ayında 19 milyar liranın üzerinde bir aylık açık. Bununla beraber 6 aylık açıkta 109,5 milyar liraya yükseldi. 2020 yılı yıl sonu bütçe açığı hedefinin 136 milyar lira olduğu düşünüldüğünde yılın ilk yarısında bunun 109,5 milyar lirası gerçekleşmiş oldu. Dolayısıyla kalan 6 ayda tabii 20-25 milyar liralık açık ayda 19 milyar açık verildikten sonra hayda hayda aşılabilir. O yüzden de 2020 yılını mevcut bütçeyle Türkiye'nin tamamlaması oldukça güç görünüyor. Ya hükümet bir ek bütçe çıkartacak ya meclisten yeni borçlanma yetkisi alarak bütçeye borçlanarak kaynak aktaracak, yoksa devletin çarklarının döndürülmesi açısından oldukça karamsar bir tabloyla karşı karşıya olduğunu söylemek yanlış olmaz Türkiye'nin. Bunun yanı sıra tabii bütçe açığı aynı zamanda enflasyonu da tetikleyen unsurlardan bir tanesi. Borçlanma ihtiyacı arttıkça daha yüksek faizler ödemek zorunda kalıyor Türkiye hazinesi ve bu yüksek faizler de bütçe açıkları da yine enflasyonu tetikleyen unsurlar olarak geri dönüyor. Zaten Haziran ayında hedefi aşarak çift haneye yükselmişti. %12,6'ya yükselmişti enflasyon. Şimdi mevcut bütçe ve faiz tablosunda, borçlanma tablosunda daha da enflasyonda artışlar söz konusu olabilecek. Dolayısıyla da hedeflerde ciddi sapma yaşanabilecek. Dış politikada bir iki cümleyle hemen gelişmeleri değerlendirelim. Libya'da durum giderek ısınıyor.
Tobruk yönetimi, yani Mareşal Halife Hafter'i destekleyen Tobruk yönetimi Mısır'a çağrıda bulundu. Müdahalede bulunması için Libya'ya. Bu Mısır'ın ve Türkiye'nin Libya'da karşı karşıya gelmesi demek. Bunun yanı sıra Rusya'nın da bu işin arkasında olduğuna yönelik iddialar var. Yani Mısır'ın bu cesareti, müdahale cesareti konusunda Rusya'nın biraz itekleyici rol üstlendiği dile getiriliyor. Her ne kadar Cumhurbaşkanı Erdoğan Putin'le görüşerek bu konuları ele almış olsa da Suriye'de aynı safta yer alan Türkiye ve Rusya Libya'da karşı saflarda yer alıyorlar. O yüzden de önümüzdeki dönem, günler Libya açısından sıcak gelişmelere gebe diyebiliriz. Bir başka konu ise Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile Rusya arasında gerçekleştirilen Türk Akım Doğalgaz Projesi ile Rusya'nın Baltık Denizi üzerinden gerçekleştirdiği Kuzey Akım doğalgaz projelerini yaptırım kapsamına aldı. Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Türkiye'de uyarıda bulundu. Eğer yaptırımlardan etkilenmek istemiyorsanız bir an evvel bu projeden çıkın dedi. Oysa Türkiye için oldukça önemli ve stratejik bir proje Türk Akım Doğalgaz boru hattı Karadeniz altından Rus doğalgazının Avrupa'ya ulaşmasını, pazarlanmasını sağlayacak ve hem Türkiye'ye enerji güvencesi hem de geçiş ücreti olarak da ciddi bir gelir katkısı sağlayacak bir proje. Ama Amerika bunu yaptırım kapsamına aldı. Tıpkı S-400'ler gibi ikinci bir yaptırım dalgası Türkiye için söz konusu olabilecek. Bu da oldukça sıcak yeni bir gelişme son 24 saatin diyebiliriz. Evet sevgili Ahval dinleyicileri, ben Zülfikar Doğan, Ankara Rüzgarı'nda bugünlük sizlere aktaracağım ve değerlendireceğim konu başlıkları bunlardı. Bir başka Ankara Rüzgarı'nda tekrar karşınızda olmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.